Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim maalesef ki Toca Life'ım sıfırlandı. Yani silmek zorunda kaldım. O yüzden baştan yükleyip baştan yapmam gerekiyor. Şimdi sizlerle birlikte evlerimi yapacağız. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle bu evden başlayacağız. Ben bu evi çok seviyorum. Yani hiçbir videomda kullanmadım. Yani bir videomda kullandım sadece. Ama yine de seviyorum. O yüzden düzenlemek istedim. Arkadaşlar yemin ederim ki size krizi geçireceğim. Şuraya hangi şeyi koyacağım bir türlü bulamıyorum. Uf ya, al. Hep böyle oluyor. Bir krizi geçireceğim artık. Nerede bu duvar kağıdı? Toca Life'a şikayet edeceğim artık ya. Evet, buldum sonunda. Burası bu. Burası bu. Tamam. Ee, ben bütün duvar kağıtlarını bitirdim galiba. Ve burada ben Emma'nın odasını yaptım. İlk odamız Emma'nın odası oldu. Şimdi de e, onun elbise koyma yerlerini falan filan yapacağız. Öncelikle e, onun bir, bir köpüşü vardı. Ay. Dur şunu yapalım öncelikle. Şu şekilde içeride imanları veriyor. Komik neyse gülerim ben. Ben çok hastayım. Ay ne alakası ya. Evet, o kadar falan belanı vermesin. Uf, hasta halimle beni uğraştırıyorlar. Babam içeride gidiyor, iman yapıyor. Evet arkadaşlar, hemen burayı da bitirdim. Bir evcil hayvan bakım yeri yaptım. Şimdi de oturma odası yapıyorum. Ee, yoga ile ilgili bir şey yapacağım da şu yataklar neredeydi ya? Burada mıydı? Çoğu şeyin yerini bilmiyorum. Bu olabilir. Bakalım. Ama pembesi de sever. Pembe de koyalım. Ama yapacak bunları Emma bunu. Mavi de sever. Mor sever misin? Sever mi ki? Bilemem. Ay yeter. Ortalık birbirine karıştı ayol. Hemen istemiyoruz. Mor olsun, pembe olsun ve şu olsun.
Şöyle şöyle. Ya bak pembe arasından gözükmeli. Çok fazla şort istemişim ya. Ya çok az küçük pembe gözüküyor. İy, iy. E tamam oldu. Dur olmuştu az önce. Az önce olmuştu. Dur. Eh, eh. Bak Toca Life'de de Erdoğan'ı şikayet edeceğim artık. <laughs> Olsun. Ol artık. Sinir krizi geçiriyorum. Yarın oyunda yanımda olsaydı yapardım bunu ya. Uf. Erdoğan. Erdoğan'ın yanında birazdan gideceğiz galiba arkadaşlar. Aman. Mavisi de olmasın. Aa. Çöp at şunları Allah aşkına. At. Şuradan da bir şeye bakalım. Raf. Beyaz raf mı kullansam normal raf mı derken normal rafı tercih ediyorum. Yok o şeylerini koyduk. Buraya da bu dursun. Arkadaşlar bu arada ben Ema'ya sürpriz yapmayı planlıyorum gerçekten. Eğer Toca Life Emma kanalını izliyorsanız he, onun kanalında Büşra diye bir hayvanı var. Yani kral moderatörü var. İşte orada ben de eskiden yoktu. O yüzden birlikte çok fazla video çekemiyorduk. İlla onu yüklemesi gerekiyordu yani. İşte sürprizimiz bu arkadaşlar. Bu neymiş ya? Neyse. Konuşurken farklı şeylere <laughs> bakıyorum. YouTuber'a da hiç saygı yok. Neyse ne diyordum ben? Ne diyordum kız? Abi Büşra'nın yemek tarifleri. Ben buradan şeylere bakayım. Hangisini alayım? Saçma bir kitap almayayım. Ecem çok saç... Ay pardon. Emma çok saçma kitap okumayı çok sever. Hmm. Dünyanın en saçma kitabı ne olabilir ki? Onun kafasından bir kalem. E siz de sanacaksınız şimdi bu kız uzaylı mı diye. Çok saçma kitaplar okuyor ya. En son bir kitap okuyordu, çamur böceğiydi onun adı. Geçen gün de böcek yiyen bir kitap almıştı ya. Mal.
Aa, ya bu fotoğraf kalsın. Çok güzel. Çok güzel bir sanat eseri. Benim bu fotoğraflı bir anım var. Mükemmel. Nice. Video çok uzayacak böyle ya. Ben böyle edersem. Kalem koyalım. Tek kalemle mi gidecek ya? <sighs> Hmm, şöyle bir kalemi de olsun. Uzaylı kalemi. En sonunda da sonracıma ananı Bismillah, bu ne lan? Hmm. Neyse. Her neyse. Tamam, Emma'nın şey bence çantası böyle olurdu. Hop. Kendi kanalında kendi gerçek ismini açıklamış ama ben ona yine de Emma diyorum. Yani istemiyorum. Ya Emma'nın odası çok güzel oldu ya. Sonra eklemeler yaptım ben biraz. Burası da bitti. Şuraya da bir şeyler eklemedik. Şimdilik bu dursun. Şimdi de he, mutfağı falan yapacağım. Hızlandırma koymayı bilmediğim için böyle yavaş yavaş yapıyorum arkadaşlar. He. Bir dakika, hangisi daha büyük? Bu daha büyük ya. Şu pat. Ben genelde bunu kullanıyorum zaten. Söz. Her neyse. Tamam. Bu burada. En saçma çektiğim video bu olabilir ya. Harbi en saçma video bu olacak. Aa, daha yeni fark ediyorum. İlk uzun videom bu benim. Normalde hep shorts çekerim. on tane short videom var. Shorts. Hem bizim üç kişilik bir grup olduğumuz için üç tane sandalye koyacağım. Ee, e, tamam koyalım şunları. Neyse. En gıcık oldum şuraya. Uf gel. Tamam. Evet, bunu da koyduk mu? Okey. Sonra buraya dolduralım. Ya bunu sonra doldururuz. Bakayım kaç dakika olmuş size. Oha ya, dokuz dakika olmuş. Bana çok gelen dakika. <laughs> Emma'ya bir dakika. Emma için bağış topluyoruz.
Emma için yaşa. Mutlu yaşa. Ay slogan. Emma için mutlu yaşa. Mutlu yaşamayan nasıl mutsuz olabilir adoslar? En mistik video. Dünyada başka mistik video bulamazsınız. Haberiniz olsun. Birazcık yani koltuk burada duramaz mı yani? Yani normal bir şey. Bir sabah yapalım. Ha, sabahmış zaten. Sabah olup sabah yapmam olay. Hem belki şuraya kapatalım. Bura bitti. Bura bitti. Burasını düzenleyelim. Bura bitti. Burası bitti. Son bura kaldı. Oha ya. <sighs> Her neyse şimdi ha, bu olur mu ki? Olabilir. Bu. Evet. Hmm. Tuvaletlerden şu normal tuvalet daha güzel. Bir daha verilen. Bu temizlik eşyası falan koymuyorum çünkü burada otomatik alan geliyor burada. Buraya değil de yani şuraya falan geliyor otomatik olarak. <laughs> Banyo yapalım. Ay çok hastayım ben. Ben çok hastayım. Ben çok hastayım ben. Çok hastayım ben. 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 Ben çok hastayım. Uf. Dünyanın ilk ve son mistik videosu. <sighs> Neyse. Kuşlar bana cevap veriyor. Kuşlarla anlaşabiliyorum. Oh my gosh. Ema'dan daha mistik videolar çekiyorum aman tanrım. Neyse. Her neyse. Aa, bu neymiş? İlk yardım kiti tamam da yani o eskiden vardı ki. E burada vardı ki bu. Yani daha büyüğü. Küçüğünü yapmaya ne gerek var yani. Şimdi daha, daha önemli şeyler var. Maske falan var. Şöyle göz damlası var. Ya ben de ben bunu kullanabilirim belki. Evet, evet kullanırım. Şunu almam gerek. Video umarım yirmi dakika olmaz. He, sonracığıma.
Ağız bakım yağı mı alsam? Siz ağız bakım yağını alamayacaksınız şimdi ama çok büyük bir anım var yine onunla. Uf. Ne alacağım? Maske falan alayım. Emma diyecek şimdi benden çaldın. Boşver, Emma'dan mı korkan? Emma'dan korkan Emma gibi olsun. Böyle şeyler demeyelim şimdi ya. Bir video çekmiştim. Ben linçlemiş beni. Hemen şöyle. Hem hem hım. Tamam, şimdi şunu şöyle, siyahı da şöyle koyalım. Üst kısmına da başka bir şeyler koyacağız. Şunu şöyle. Şu şekilde mi? Böyle mi? Böyle yazın bence. Sonra bakım şeyleri de koyalım. Bakım şeyleri. Yani lif. Lif oynayabilir bence. Şunu bir koyabilir miyiz? Şuraları falan yok ya. Koyamıyor. Ya Allah aşkına bunu buraya nasıl koydunuz ya? Şaşkınım ya. Böyle mi koysam böyle mi? Böyle daha güzel. Tamam, başka ne koyabiliriz? Ben hiç banyo topu denemedim ya. Denesem şimdi. Ay. Bu ne ya? Su pislerim var falan bir şey oluyor. Suyu aç kapa. Mor yeşil güzel olur bence. Sonra sabun. İçeride ne olduğunda hiçbir haberim yok. Her neyse. <sighs> Aga be. Aga be. Video on beş dakika olmuş ya. Ama şimdi diyecek niye bu kadar uzun video çektin, nasıl izleyeceğim diye.
Diş fırçaları neye konulur? Ağız bakım yağı kabına konulur. Ağız bakım yağı kabı nerede? Böyle bir sorunsal var işte. Şuna koyayım ya. Bana ne şimdi? Koy. Koy. Videoyu hemen bitirmeye çalışıyorum. Çok uzun oldu. Ay çalışıyor, bir çalışmıyor. Ih, ih, oldu. Skor. Diş macunlarından da koyalım. Bitecek sonra. <sighs> Bitiyor. Nerede? Şu mavi pembe diyeceğim. Ema'ya özel. Ya Ema, Ema yaktın beni ama. Ema'nın bir suçu yok ama neyse. Suç atmayı severim Ema'ya. Ya son şu küçük dolap kaldı. Ne koydum ben küçük dolaba? Bakım şeysleri koymam gerekiyor da. Bakım şeysleri yok. Şunu koyayım. Şundan. Çok küçük. Uf. Of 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 of. Video yayınlayınca bakalım nasıl görünecek. Bir dakika. Ya bir dakika ya. Bu böyle olur mu? Şunu da şöyle koy. Hayır, bir dakika. Bunu böyle, bunu böyle. Oldu. Yes. Yes. Bunu şimdi nereye koyacağım? <laughs> Ne oluyor ya? Tamam, <laughs> neyse oldu. Tamam, ev turu. Emen'in odası. Burada Yaren'le ben yatacağım. Evet, burada oturmadığımız. Tamam arkadaşlar. Evet, Toca Life Eme kanalına abone olmayı ve Mavi Mami kanalına da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.